Çok değerli Delta ailesinin değerli öğretmenleri, değerli velilerim, sevgili öğrenciler ve çok değerli dinleyenler. Ağustos ayı Türk tarihinin en önemli aylarından biridir desek yeridir. Çünkü Ağustos ayı dediğimiz zaman öncelikle yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir tarihinde Malazgirt'te kazanılan muhteşem zaferle Anadolu'nun kapıları Türklere açılmıştır. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide ise Şark politikasının bir gereği olarak Türkleri Anadolu'dan tamamen atıp Anadolu'yu Türklerden temizleme planları yapanların Sevr paçavrasının tarihe gömüldüğü büyük taarruzun başlangıç tarihidir. İşte biz Ağustos ayını bu iki önemli olaya dair olarak çok önem atfetmekteyiz. Bu yirmi altı Ağustos'ları birbirinden ayırmamak ve koparmamak, Türk tarihini bir bütün olarak anlamanın bir gereğidir. Çünkü Türk tarihi dediğimiz zaman beş bin yıllık yazılı tarihi ve daha da derinliklere inen bir tarihten bahsediyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi Türk tarihini bir bütün olarak düşünmek gerekir. Türk tarihindeki çok fazla sayıda kurulmuş olan devletleri de farklı devletlermiş gibi algılamamak gerekir. Bu devletlerin her zaman söylüyorum birbirinin devamı olduğunu bilmemiz gerekir. Şimdi size kısaca Malazgirt Zaferi'nin ne olduğunu ve en sonda yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikideki büyük taarruzun tarihimizde ne anlam ifade ettiğini ve bunu nasıl algılamamız gerektiğini kısaca anlatmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Selçuklular bin on beş tarihlerinden itibaren Çağrı ve Tuğrul Bey kardeşlerin öncülüğünde Anadolu'ya keşif hareketleri başlatmışlardır ki Çağrı Bey'in komutanlığında gerçekleşmiştir bu hareketler. Peki neyi keşfetmek için Anadolu'ya geliyorlardı? Anadolu'da o zaman Doğu Roma İmparatorluğu dediğimiz Bizans bulunuyordu. Anadolu'da yine değişik yerlerde Ermeni Krallığı ve kuzeyde de Gürcü Krallığı Kuzeydoğu'da hakim durumdaydı. Türkler batıdan batıya göç ederken doğudaki Moğol baskısından geliyorlardı ve yeni bir yurt arayışı içerisindeydiler. Yani Türk tarihinde Anadolu'nun yurt olması bir nevi cebri olarak Türklerin gereği olarak ortaya çıkmıştır. Şimdi hemen o tarihi süreçten kısaca bahsedelim. Alparslan bin yetmiş yılının başında Halep civarında Mısır fethi, Mısır'ın fethi için yola çıkmıştır. Peki ne vardı o zaman Mısır'da? Mısır'da Fatimiler Devleti vardı ve bu devlet İslam dünyasının içerisinde bir çıbanbaşı oluşturuyordu. Alparslan'ın hedefi bu devleti ortadan kaldırarak Mısır'a hakim olmak, kutsal topraklara tamamen sahip olmaktı.
İşte Halep'e indiği zaman Alparslan bir haber alıyor. O haber de şudur: Bizans tahtına Romen Diyojen çıkmıştır ve Romen Diyojen akıllı bir devlet adamıdır. Kendisi Türk tehlikesinin farkındadır ve bu tehlikeyi bertaraf etmek için çok radikal bir çözüm peşindedir. İşte o çözüm nedir? Büyük bir ordu oluşturarak Türklerin üzerine yürümektir. Bu doğrultuda Alparslan batıdaki birçok milletten oluşan ve onun dışında paralı askerler dediğimiz Hazar Türklerinden, Peçenek Türklerinden, Kuman Türklerinden ve Uzlar dediğimiz Oğuz Türklerinden oluşan çok büyük bir ordu oluşturmuştur. Bazı kaynaklara göre bu ordunun mevcudu dört yüz beş yüz bini bulmaktadır. Tabi bu rakamı biz çok abartılı bulmaktayız. Rahmetli Osman Turan'ın ve İbrahim Kapisoğlu hocaların araştırmalarında bu sayının yüz elli bini biraz aşabileceği veya yüz elli bin civarında olabileceği tahmin edilmektedir. Peki Alparslan Halep'teyken bu kadar büyük bir ordunun karşısına nasıl bir güçle çıkacaktır? Alparslan'ın kendi has ordusu ya da hassa ordusu dediğimiz ordu dört bin beş bin kişilik bir ordudur. Bunun dışında Türkmen komutanlarından oluşan orduların birleşimiyle ancak elli elli beş bin kişilik bir orduya sahip olunabilmiştir. Bu ordunun içerisinde özellikle yine Osman Turan hocamızın vurguladığı Meyya Fakirin, yani bugünkü Silvan civarında orada bulunan Mervaniler Devleti'nden de on beş bin kişilik civarında bir Kürt grubunun da bulunduğunu özellikle vurgulamaktadır Osman Turan hocamız. Şimdi bu ordu Musul üzerinden Erzen Bitlis yolu üzerinden Ahlat civarına gitmektedir. Ancak haber gelir ki Ahlat'a çoktan Bizans'ın keşif birlikleri ulaşmıştır. Ahlat'a ulaşan bu keşif birlikleri o bölgedeki halkı yıldırmak ve o Selçuklu ordusu oraya gelmeden orada insanların moralini bozmak ve gelen orduyu da çok kısa bir sürede bertaraf etmek emelindedir. Romen Diyojen Romen Diyojen kendisinden o kadar emindir ki Türk ordusunu çok kısa bir sürede yeneceğini düşünmektedir ve Türkleri sadece savaşta yenmek değil, Anadolu'dan tamamen atmak hedefindedir. Çünkü daha önceki Pasinler Muharebesi'nin yine Kars, Ani kalelerinin fethini hiçbir şekilde kabullenememektedir. Bunun için bu kadar büyük bir orduyu toplamıştır. Alparslan'a bu istihbarat geldiğinde Alparslan öncelikle bu işi barış yoluyla halledebilmenin stratejisini geliştirmiştir ve bir heyeti elçi olarak Bizans İmparatoru'na göndermiştir. Bizans İmparatoru bu elçiyi gayet küstah bir şekilde karşılamış Ve ancak Alparslan'ın kendisine tabi olması şartıyla ve Alparslan'la bu görüşmeyi yapabileceğini ifade etmiştir. Tabii ki Alparslan'a bu haber geri geldiğinde Alparslan bunu asla kabul etmeyecektir. Ve işin ne kadar önemli olduğunun farkındadır. Tabii ki kuvvetli olarak da Bizans'tan edindiği bu istihbarat Alparslan'ı biraz endişeye sevk etmiştir. Fakat yanındaki çok önemli komutanlar ona hiçbir şekilde korkmamamız gerektiğini ve bir şekilde Bizans ordusunun yenilebileceğini ifade etmiştir. Şimdi bu ifadeleri yine Osman Turan hocamızdan dinleyelim. Alparslan red cevabını alınca yirmi dört Ağustos bin yetmiş bir Çarşamba günü çok üzülüyor ve mukadder çarpışma için hazırlıklarını nihayete eriştiriyor. Sultanın imamı Buharalı Muhammed Abdullah el-Melik şöyle söylüyor. Ey sultan, sen Allah'ın başka dinlere zafer vahyeylediği İslamiyet uğrunda cihat yapıyorsun. Bütün Müslümanlar minberlerde sana dua yaptığı Cuma günü savaşa giriş. Ben Allah'ın zaferi senin adına yazdığına inanıyorum deyip bir keramet müjdesiyle Alparslan'ın maneviyatını yükseltmiştir. İslam dünyasının kaderiyle ilgili bir meydan muharebesi olduğu için halife bütün İslam ülkeleri camilerinde okunmak üzere şu dua metnini her tarafa göndermiştir. Allah'ım, İslam'ın sancaklarını yükselt ve hayatlarını sana kulluk için esirgemeyen mücahitleri yalnız bırakma. Alparslan'ın düşmanlarını, Alparslan'ın düşmanlarına muzaffer kıl ve askerlerini meleklerin ile teyit et. Zira o senin rızanı kazanmak için varını, canını ve her şeyini fedadan sakınmıyor. O senin yolunda ve dininin üstünlüğü için nasıl cihad ediyor ise sen de onu öylece koru, düşmanlarını kahret. Halka hitap eden kısmında da ey Müslümanlar, temiz bir kalp ile sultana dua ediniz. Küfrün kökünü kazımak ve İslam'ın bayraklarını yüceltmek için yalvarınız diyordu. Bütün İslam dünyasında okunan ve yükselen bu duanın da Selçuklu ordusunu ne derece şekillendirdiğini tahmin edebilirsiniz. Alparslan'ın yaptıkları da bu manevi havayı kuvvetlendirmekte son dereceyi buluyordu. Yani nihayete eriyordu. Ve Alparslan Cuma günü askerlerini topluyor, atından inerek secdeye varıyor. Ya Rabbi, senin kendime vekil yapıyor, azametin karşısında yüzümü yere sürüyor.
ve senin uğrunda savaşıyorum. Ey Allah'ım, niyetim halistir, bana yardım et. Sözlerimde hilaf varsa beni kahret sözleriyle derin imanının gereğini yaparak başını yerden kaldırmıştır. Sonra da beylerine ve askerlerine dönerek şu veciz konuşmayı yapmıştır. Burada Allah'tan başka bir sultan yoktur. Emir ve kader tamamıyla onun elindedir. Bu sebeple benimle birlikte savaşmakta veya savaşmamakta serbestsiniz, dedi. Bu imanlı ve heyecanlı sözlerden bütün askerler asla emrinden ayrılmayacağız cevabını verince hep birlikte ağlaşırlar ve muharebenin akıbetinden endişeli oldukları için de ayrılış olması ihtimaliyle vedalaşırlar. Sultan eski Türk geleneklerine göre atının kuyruğunu düğümler ve beyaz bir elbiseyle atına biner ve der ki: ey askerlerim, eğer şehit olursam bu beyaz elbise benim kefenim olsun. O zaman ruhum göklere çıkacaktır. Melikşah'ı yerime tahta çıkarınız ve ona bağlı kalınız. Zaferi kazanırsak önümüzde çok hayırlı günler olacaktır ifadelerini kullanmıştır. Böylece ordu maddi ve manevi açıdan bütün hazırlıklarını tamamladıktan sonra Cuma namazının ardından sultanın imamının isteği doğrultusunda Bizans'ın üzerine sefere çıkılacaktır. Malazgirt dediğimiz bugünkü Muş'un Malazgirt ilçesinde o zaman Ravza Ovası vardır ve o ovada bu savaş cereyan edecektir. Evet, çok kalabalıktır karşısındaki ordu ama Türk ordusunun da maneviyatı son derece yüksektir. Başlarında da Alparslan gibi Türk tarihinin eşsiz kumandanlarından birisi bulunmaktadır. Onun dışında daha sonra Anadolu'nun Türk yurdu haline getirilmesinde çok önemli roller oynayan Türk beylerinin hepsi Alparslan'ın etrafındadır. Kimler vardır? Mengücek Gaziler, Saltuk Gaziler, Artuk Oğul, Artuk Bey, Danişment Gazi gibi birçok önemli isim de yine Alparslan'ın etrafındadır. <clears throat> Gerçekten de kuvvet azlığı, yani kuvvetler arasındaki orantısızlık, hücumun düşman tarafından yapılması tahrik edilecek ve ilerlediği takdirde pusulara yerleştirilen askerlerin ortaya çıkışıyla düşman yine Türk tarihinde sürekli kullanılan e, Turan taktiğiyle dize getirilecektir. Alparslan o beş bin kişilik hassa ordusuyla birlikte merkezde yer alır ve düşmanın ordusuna, düşman ordusunun üzerine ilk çıkan, ilk harekete geçen Alparslan'ın komutasındaki ordu olacaktır. Her zamanki gibi önce düşmanın üzerine saldırırlar, sonra düşman onların üzerine gelince Geri çekilirler. Yani sahte ricat dediğimiz taktiği uygulayarak geri çekilirler ve yandaki hazır olan kıtalar üzerlerine gelen orduyu imha hareketine girişir ve bu şekilde savaşın seyrini değiştirecek hamleler de bu esnada gerçekleşir. İşte onlar nelerdir? Birincisi, daha önce Rumlarla Ermeniler arasında çok ciddi sürtüşmeler söz konusudur ki Ermeni komutanı orada askerlerini çekmiştir Türklerin o taktiğini görünce. İkinci olarak yine Bizans ordusunun içerisindeki on beş bin kişilik, hatta yirmi bin kişilik diye ifade edilen Türklerden oluşan işte Uz Türkleri, Peçenek Türkleri ve Kuman Türklerinden bahsetmiştik. Bu Türklerin saf değiştirmesiyle de yine Romen Diyojen'in ordusunda çok büyük bir gedik açılmıştır. Onun dışında Romen Diyojen'in başarısızlığını isteyen bir takım kendi Rum komutanları da yine tarafsız tarihçiler, özellikle Süryani tarihçi vardır Mikail, onun ifadeleriyle orayı ne yapmıştır? Terk etmiştir. Bütün bu gelişmelerden sonra Romen Diyojen'in morali alt üst olmuştur ve Romen Diyojen etrafına baktığında çok sınırlı sayıda askerinin kaldığını görmüştür. O esnada Romen Diyojen Türk askerleri tarafından kuşatılmış ve esir alınmıştır. Şimdi bundan sonraki süreçte Romen Diyojen Alparslan'ın karşısına çıkarılacaktır. Çünkü Bizans ordusu tamamıyla dağılacaktır. Romen Diyojen Alparslan'ın karşısına çıkınca kendisine Alparslan Türk civan mertliğiyle davranışında bulunacaktır. Şöyle ki ona üzülmemesi gerektiğini, ki biz bunu yine yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide başlayan Büyük Taarruz'da da bunun benzeri bir hareketi göreceğiz. Şimdi öncelikle Alparslan'ın uygulamasından bahsedelim. Komutanı üzülmemesi gerektiğini, işte Romen Diyojen'e savaşta kazanmak kadar kaybetmenin de bir mukadderat olduğunu ifade edecektir. Tabi Romen Diyojen bu hareketi görünce biraz moral bulacaktır. Ve Romen Diyojen'e Alparslan'ın sorduğu soru şudur. Kendisinin mağlup, Romen Diyojen'in galip olması halinde kendisine nasıl davranacağını sorar. Nasıl davranacaktı? O da çok açık yüreklilikle der ki ben direkt seni öldürürdüm. Direkt diyor öldürürdüm. Tabi bu mert cevabı Alparslan'ın hoşuna gider ve Alparslan ona şunu söyler. Der ki e, peki sana nasıl muamele yapacağımı düşünüyorsun? O da diyor ki üç ihtimal var. Birinci ihtimal diyor, beni diyor direkt öldürebilirsin benim düşündüğüm gibi. İkinci ihtimal diyor, beni diyor esir bir şekilde İslam beldelerini diyor Zelil bir şekilde benim dolaşmama diyor dolaştırırsın ve ben diyor o şekilde diyor gururum incinir. Üçüncü ihtimal ki diyor bu çok düşük bir ihtimaldir. O da diyor şudur diyor, beni diyor ülkeme diyor gönderirsin. Bir diyor fidye karşılığı işte anlaşırız, sana diyor vergi öderim. Bunun dışında da diyor savaşa gideceğin zaman benden diyor istediğin askerleri diyor sana diyor gönderirim, orduna gönderirim. İşte bu gelişmeler yaşanıyor. Alparslan o zaman diyor ki kendisine, evet diyor senin o çok zayıf ihtimal dediğin üçüncü ihtimali sana karşı diyor uygulayacağım ve diyor seni diyor ülkene göndereceğim. Hatta kendisine özel bir çadır hazırlatılıyor ve çok güzel bir şekilde kendisinin ağırlandığını yine dönemin kaynaklarında görebiliyoruz. Alparslan'la Romen Diyojen arasında bir muahede imzalandığını biliyoruz. Ancak Osman Turan hocamız da İbrahim Kafizoğlu hocamız da bu muahede metninin elimize ulaşmadığını, parça parça elimize ulaştığını, onlardan hareketle bir sonuca gidebildiğimizi ifade etmektedirler. O da şudur: Alparslan, Romen Diyojen'in serbest bırakılması karşılığında yüz bin akçe, altın akçe e, fidye alacaktır. Onun dışında da Bizans İmparatorluğu her sene Selçuklulara üç yüz altmış bin altın e, vergi ödeyecektir. Yine Selçuklulara tabi olacaklardır ve Selçuklular ordusuna asker istediğinde bir sefere çıktıklarında Bizans ona asker gönderecektir ve bu şekilde bu anlaşmaya varılır ve Romen Diyojen ülkesine gönderilir bir koruma grubuyla. Ancak İstanbul Konstantinopolis'e gelmeden şu haberi alır Romen Diyojen, yerine çoktan bir tahta çıkan imparator olmuştur. Öyle olunca tabii ki Romen Diyojen çatışmalara giriyor. Kendisini sevenlerle birlikte orayı tekrar ele geçirmeye çalışıyor. Fakat birinde yakalanarak gözlerine mil çektiriliyor. Yine Osman Turan hocamızın ifadesiyle o mil çekilmesinde sonra ilaç sürülmesi gerekiyor gözlerine, ancak o ilaçlar sürülmediği için hapiste çok kısa bir süre sonra, yani altı ay içerisinde hayatını kaybedecektir. Şimdi şu soru aklımıza gelebilir. Savaştan sonra bu antlaşma yapıldıktan sonra nasıl oluyor da Anadolu Türk yurdu haline geliyor? Hemen onu da kısaca ifade edeyim. İşte bu e, Romen Diyojen'in ölümünden sonra bu antlaşma zaten yürürlüğe girmiyor. Yani havada kalan bir antlaşma oluyor. İşte e, Doğu seferine hazırlanırken Alparslan yanındaki Türk komutanlara, o yanındaki Türkmen komutanları Anadolu'nun fethiyle görevlendiriyor ve diyor ki fethettiğiniz yerler diyor size ikta olarak verilecektir. Öyle olunca işte biliyorsunuz daha sonra işte Saltuklular, Artuklular, Danişmentliler, Mengücekliler, Çaka Beyliği bir bir Anadolu'da fetihlere girişeceklerdir ve kısa bir süre sonra bu beylikler kurulacaktır. Zaten bin yetmiş beşe gelindiğinde de İznik merkezli Anadolu Selçuklu Devleti dediğimiz Türkiye Selçuklu Devleti kurulacaktır. Kısa bir süre sonra da biliyorsunuz e, Haçlı Seferleri başlayacaktır. Yani Haçlı Seferlerinin başlaması da yine Malazgirt'in bir sonucudur.
Ki İbrahim Kafesoğlu hocamız onu şöyle yorumlar. Avrupa'nın biliyorsunuz Haçlı Seferleriyle İslam dünyasından birçok şey öğrenmiştir. Kağıt gibi, barut gibi, matbaa gibi çok önemli teknik buluşları öğrenmiştir. İbrahim Kafesoğlu der ki rahmetli, Malazgirt Savaşı'nın Avrupa'nın tarihsel gelişiminde de çok önemli bir yeri vardır der ki bu da çok doğru bir ifadedir. Malazgirt'i burada kısaca noktaladıktan sonra hemen yirmi altı Ağustos'a geçmek istiyorum. yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir, bin dokuz yüz yirmi iki tarihi de Şark politikasının bir gereği olarak Anadolu'nun ilelebet Türklerden kurtarılması amacına yönelik matuf olan bir harekettir. Çünkü biliyorsunuz bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı artık Osmanlı'nın tabiri caizse dağılmaya başladığı bir dönemdir. Bundan sonraki süreç tamamen pansuman tedbirlerle devletin ömrünün uzatıldığı süreçtir. bin dokuz yüz on bire gelindiğinde Trablusgarp Savaşı, bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç Balkan Savaşları ve bin dokuz yüz on dörde gelindiğinde işte o çok büyük savaş olan Birinci Dünya Savaşı başlayacaktır. Bu savaşlarda evet farklı sebepler vardır tabii ki ama biz bize bakan yönüyle değerlendirdiğimiz zaman bu savaşların ki şark politikasıyla birlikte düşünmek gerekir. Bu savaşın temel amacı Osmanlı Devleti'ni tarih sahnesinden silmektir. Ve bunu gerçekleştirecekler. Fakat yine şark politikası gereği Türkleri Anadolu'dan da tamamen silmek istiyorlar. Ve bu doğrultuda harekete geçiyorlar. Bildiğiniz üzere Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda çok başarılı olduğu cepheler vardır. Ancak başarısız olduğu cepheler de vardır. Çünkü çok büyük bir savaşın içerisine girmiştir. Çanakkale'ydi, Kutül Amare'ydi, ne bileyim Medine müdafasıydı. Bunlar zaten tarihimize altın harflerle geçmiştir ama savaşın sonuna baktığımız zaman otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Mütarekesi'ni imzalamak zorunda kalınmıştır. Mondros'tan sonra başlayan e, işgaller karşısında Türk milleti direniş hareketini başlatacaktır ve yeni bir Alparslan Mustafa Kemal ortaya çıkacaktır. İşte onun öncülüğünde gerçekleştirilen milli mücadele hareketi önce Kuvayi Milliye ile başlayacaktır. Peşinden de düzenli ordunun kurulmasından sonra özellikle Batı Anadolu'daki cereyan eden savaşlarda düzenli ordunun kahramanlıklarıyla ülkemiz düşman işgalinden kurtarılacaktır. Birinci İnönü, ikinci İnönü, Kütahya Eskişehir ve Sakarya Meydan Muharebesi ile Yunanlılara belirli bir noktalarda başarı sağlanmıştır. Kütahya Eskişehir'de büyük bir bozgun yaşanmıştır. Onu da ifade edelim. En son Sakarya'daki yediği sille ile Yunanlılar bir süre kendilerine gelememişlerdir. O zaman zarfında Türk ordusu toparlanmış, Türk ordusu gerekli hazırlıkları yaptıktan sonra artık taarruzla bu işi sona getirmek için çabalamıştır.
Ve nihayetinde komutanlarla gizli bir toplantı yapılmış ve dikkat edin buraya, harekatın başlama tarihi olarak yirmi altı Ağustos belirlenmiştir. Ben bu hareketin tarihinin tesadüfi olmadığına inanıyorum ve orada da yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı ile bir e, uyum içerisinde ya da işte oradan hareket edildiği kanaatindeyim. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide başlayan bu harekat işte otuz Ağustos'ta Mustafa Kemal'in meşhur "Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri" ifadesiyle dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide İzmir'de Yunanlıların denize dökülmesiyle sona erecektir. O esnada Uşak'ta Yunan Başkomutanı Trikopis ve yanındaki komutanlar esir alınacaktır. Kendisi Mustafa Kemal'in huzuruna getirildiğinde Mustafa Kemal'in Trikopis'e karşı takındığı tavır Alparslan'ın Romen Diyojen'e karşı takındığı tavırla hemen hemen aynıdır. Trikopis'e çok iyi bir şekilde e, muamele yapılmıştır ve Trikopis'e bir isteğinin olup olmadığı sorulduğunda Trikopis kendisine e, İstanbul'daki ailesine haber verilmesini, eşinin ve çocuklarının orada olduğunu ifade eder. İstanbul'a haber gönderilip gönderilemeyeceğini sorar. Mustafa Kemal de yanındaki İsmet Bey'e e, hemen der ki gereken neyse yapılsın, İsmet Paşa'ya söyler ve gerçekten de İstanbul'daki ailesine haber verilir. Sonuç olarak <clears throat> Türk ordu milleti açısından Ağustos ayının dediğimiz gibi çok önemli bir yeri vardır. Biz Ağustos ayını anarken onun şehitlerinin ve bütün savaşların şehitleri olan kahramanlarımızı kutluyoruz. Bu arada hemen aklıma gelmişken Giresun Dereli'deki son şehitlerimize de Allah'tan gani gani rahmet diliyorum. Onlardan birisi ortaokul arkadaşım merhum Erdem Çıtır'dı. Ona da bir kez daha huzurlarınızda Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin özü olan ordumuzun ve onun şeref tablosunu her zaman düşünüyoruz. Türk ordusu biliyorsunuz Metehan tarafından temelleri atılmış bir ordudur. Askerliğin zorlaştığı çağımızda subay ve astsubaylarımızın daha da iyi yetişmesi gerekmektedir. Ordumuzun her açıdan donanımı çok çok önemlidir. İşte güçlü bir ordu olursa bizi bu coğrafyada hiç kimse silemeyecektir. Nasıl ki yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide başlayan ordumuzun harekatı otuz Ağustos'ta zaferle sonuçlandıysa ve Anadolu'nun ilelebet Türk yurdu olacağının bir kez daha dünyaya kabul ettirildiyse, bugün de gerek mavi vatanda gerekse kara vatanımızda hiç kimse bize şark politikasının gereği olan politikaları uygulayamayacaktır. Ama bunun ön şartı birlik ve beraberliğimizdir. Millet olarak yek yürek vücut olmamızdır. Eğer ki biz bu şuurla hareket edersek, tarihimizden gerekli dersleri çıkararak birlik ve beraberlik içerisinde hareket edersek daha nice Malazgirtler, daha nice otuz Ağustoslar bizi beklemektedir. Hepinizi beni saygıyla dinlediğiniz için saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.